İyi geceler. Eskişehir Net'ten herkese tekrar merhaba. Soner Uçak'la karşınızdayız. Bir adamın şeyi vardı ya, hatırlıyor musun? Sabaha kadar buradayız diye. <laughs> Bak onu çok kullandık. Sanırım buradayız sabaha kadar. Burada mıyız?
Çok ben burada değilim falan.
<laughs> Beni karıştırmayın.
Çok çalıştık. Bugün çok çalıştık. Yorulduk. Seçim bitti, biz de bittik gibi biraz oldu değil mi? Sen kaç canlı yayın yaptın? Bugün biraz kendimizden bahsedelim. <laughs>
Nur Öven'le gezdik. Önce okullar, ardından 4 noktaya uğradık. AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti seçim ofislerine, SKM'lere, yönetim kadrosunun, adayların, belediye başkanlarının, olanlarının bulunduğu yerlere uğradık. Nasıl havalar? Şöyle, nereden başlayalım? İktidar Partisi'nden başlayalım. Öncelikle tabii Eskişehir kararını verdi. Cumhurbaşkanlığında Kemal Kılıçdaroğlu Eskişehir'de önde götürüyor. Milletvekilliğinde de 3 milletvekilini aldı. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. 2 milletvekilini aldı AK Parti ve bir milletvekili de İYİ Parti'ye gitti. 3-2-1. En başından beri sürecin bu söylendi.
Bu söyleniyordu zaten. Sürpriz değil bizim için.
Bu konuda hani 2-2-2, 2-2-1-1 gibi dağılımlar da oldu. Fakat benim konuştuğum çevremdeki insanların %95'i Cihan bu seçim 3-2-1 dedi ve öyle de oldu. Ne diyorsun Soner? Önce bunu bir
Ya bir kere Türkiye geneli önce şunu söyleyelim. Bu dip dalga, ekonomik kriz bilmem ne deniliyordu.
yokmuş.
Yokmuş yani.
Bir dip dalga yok.
Eskişehir'deki seçimi etkileyen en önemli unsur da bana kalırsa listeler. Yani AK Parti'de listeler ciddi belirleyendi bence. Biz ilk konuştuğumuzda da yani şehirde bu kadar tartışılması AK Parti açısından tesadüf değildi.
Hı hı.
Yani hep herkes söz birliği etmişçesine bu listelerle olmaz dedi, hatırla. Yazılar yazıldı, köşeler yazıldı, yorumlar yapıldı. Vatandaşlardan biz bu şeyi de duyduk. Bizzat AK Partililerden duydum ben bu listelerin Eskişehir'in aklına uymayacağı, Eskişehir'in koşarak oy vereceği listeler olmadığını duyduk. Bu hiçbir adayın özelinde değil, listenin bütününde. Yani genel merkezin bana kalırsa Eskişehir'e karşı hastalıklı bakış açısı pahalıya mal oldu AK Parti için.
Eskişehir'in şu an AK Parti'de 2 milletvekili, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ve Ayşen Gürcan, Profesör Doktor Ayşen Gürcan
Ayşen Gürcan girdi. Orada Eskişehirli tek aday <laughs> diyebileceğimiz Ali Demirel abimiz de
seçilme şansı vardı fakat olmadı.
olmadı.
CHP
Bu tabii şunu bir konuşalım önce. Aday ne kadar etkili?
çok etkili. Bak ben Eskişehir yerelinde AK Parti'de o gerekli hiçbir motivasyonları yoktu ki.
En son kaçtı?
Yani yegane seçim kampanyaları, bak yegane seçim kampanyaları TOGG'a binip gezmek olan bir iktidar partisinden bahsettik biz ya.
%35, 36. Yani kapatabilir miydi onu?
Aklında kalan başka bir şey var mı TOGG'un dışında?
Bir strateji, bir slogan, bir cümle.
Ya strateji de olmaz. Niye? Çünkü hani kimle nereyi gezeyim? Kimle nereye hitap edeyim? Öyle bir şey yoktu ki. Eskişehir aklı yoktu ki. Yani bakan geldi. O bakanlık forsuyla işte valilikle, diğer devlet kurum kuruluşlarıyla hareket edildi. Ama genel olarak Eskişehir'de bir damar var dersek o damara hiçbir zaman nüfus edilmedi.
Bilmedi.
Edilemezdi de zaten. İlk başta biz bu teşhisi koyduk.
Şu olsaydı belki bunu bu kadar tartışmazdık. Hani Erdoğan %42'de kalsaydı oyu ya da AK Parti'nin oyu.
Hı hı.
Bunları tabii sabah daha sakin bir kafayla, daha berrak bir şekilde düşünürüz, kıyaslarız ama yok mu genel bir düşüş?
Genel bir düşüş olsaydı mesela hani ya var da yani o kadar mesela karşıda 6 tane parti var.
Var.
Neredeyse bütün ideolojik haritaları birleştirmiş bir Millet İttifakı var. Evet, tek ortak payda neredeyse AK Parti'den iktidarı almak olan bir yapılanma var.
Ben
Buna karşı bence Erdoğan ve Milliyetçi, yani Cumhur İttifakı ve Erdoğan oyunu korumuş. Benim gördüğüm bu.
orası kesin. Şöyle tersten bir konuşma yapsak ya da bir fikir yürütsek. Bu gecenin kaybedeni kim? Şimdi kazananı bence yok.
Yok.
Gecenin kaybedeni kim?
Ülke kaybetti. Ülke.
Eskişehir için.
<laughs> Eskişehir'in AK Parti 1.
Eskişehir'deki bu ben İYİ Parti olarak görüyorum. Bu gecenin kaybedeni İYİ Parti. MHP bile değil. MHP milletvekilini kaybetti ya. Bence gecenin kaybedeni İYİ Parti. Neden? MHP'yi şöyle. Milliyetçi Hareket Partisi iktidarda mı?
Evet.
Evet.
Yani iktidar
Biraz iktidarda. İktidarın nimetlerinden faydalanıyor mu? Yani şuraya işte hastane yapıldı, uzaya roket gönderiyoruz.
bazı müdürlükler belki.
Ama onları hanesine oy olarak yazdıramıyor. Yani iktidarın nimetlerinden faydalanmıyor.
Yazdıramadı tabii canım.
İktidarın sopasını yiyor MHP.
Evet.
Bunu da gönüllü olarak yiyor. Onu da ayrıca belirtelim. Peki muhalefet edip arkasına bir güç alabiliyor mu? MHP bunu da yapamıyor. Muhalefet de edemiyor. O zaman MHP'nin bir milletvekilinin hazır Eskişehir'in milletvekili sayısı 7'den de 6'ya düşmüşken bu kaybı bence hani çok şey değil. Evet, kaybedenlerden birisi ama bir liste yapacaksak hani bütün renkler aynı hızla kirleniyorsa birinciliği kime verelim?
Hmm. Beyazı.
Bence İYİ Parti'ye.
<laughs> Niye, ne oldu? İYİ Parti.
İYİ Parti neden?
Ha.
İYİ Parti merkez sağa da biraz aslında göz kırpan, bu potansiyeli olan AK Parti eğer gidecekse gitseydi onun yerini alabilecek bir partiydi. %18'ler 20'ler falan görülmüştü hatırla bir ara.
Ha Türkiye geneli mi diyorsun?
Hayır, Eskişehir.
Ha.
Ama Nebi Hatipoğlu gibi son derece güçlü bir birinci sıra adayı, ikinci sıra adayı Özlem Ayrancı, Emirdağlılık, yıllardır siyasetin içinde, İYİ Parti temayülü uygulamış, temayül yapmış ve temayülü aynen neredeyse yansıtmış listesine. Madem işte ön seçim gibi diyelim. Yani ön seçime çok hayran olanlar için daha söyleyelim.
Tamam.
Ön seçim tamam, temayül. Üçüncü sıra Melih Aydın. Şov yaptı. Yani bu seçimi kazananlarından birisi olarak görüyoruz kendisini. İYİ Parti'den çıkaralım. Hepsini koy alt alta alt alta alt alta. İYİ Parti'de yıpranmamışlık var mı? Yani Meral Akşener'in masadan kalkıp gidip gelmesini sayarsak. Evet. Ama İYİ Parti nerede? %14'te en son baktığımızda. 5 yıl önceki İYİ Parti aynı İYİ Parti aynı oyu aldı.
%14 mü? %9.8 herhalde şu andaki Türkiye genelinde. Ha, Eskişehir'de %14.
Eskişehir. Eskişehir'de.
Bak ama Türkiye'ye göre bir oy koruması veya oy arttırması var yani.
Ama zaten öyleydi. Yani Eskişehir'de zaten Türkiye ortalaması üzerinde hani genç nüfusu ya da bir takım siyasi hani oy geçişkenlikleri nedeniyle. Bence gecenin kaybedeni İYİ Parti. Zorlayabilirdi. İkiyi biraz daha zorlayabilirdi. AK Parti niye değil? 20 yıldır ülkeyi yönetiyorsun. Pandemi geçirmişiz.
Yıpranmışlıklar.
Ekonomik krizler, cebimizden para azalmış, enflasyon, deprem, depremden sonra yaşananlar her şey. Ama AK Parti hala iki milletvekili çıkarıyor buradan. Bence başarı.
Şimdi ben önce İYİ Parti ile birkaç bir şey söyleyeyim oraya girdiğin için. Şimdi İYİ Parti kaç? 5 tane il başkanı değiştirdi değil mi?
5 yılda 5 il başkanı dedik.
Ve bunların hiçbiri bana kalırsa partiyi nasıl daha ileriye götürürüz tartışmaların sonucu değil.
Değil.
Parti içinde kliklerin birbiriyle didişmesinden kaynaklı değişikliklerdi büyük çoğunluğu.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir parti birdenbire partiyle uzaktan yakından ilişkisi olmayan Nebi Hatipoğlu böyle bir insan. Yani partiyle bir ilişkisi yok. Bir kişinin birinci sıraya gelmesiyle zaten tabanında bazen şunu unutuyoruz. Güç, mali güç, maddi imkanlar çok şeydir elbet. Hele günümüzde Türkiye'de siyaset yapmak için inanılmaz değerli şeylerdir. Ama salt bir motivasyon aracı değil.
Ama Soner olmasaymış
Bak bir de şöyle bir şey. Mesela Melih Aydın, sen Melih Aydın parantezini koyalım.
bence Nebi Hatipoğlu olmasa İYİ Parti bak bu milletvekili neredeyse bilemiyorum.
Bak ben sana tabii Nebi Hatipoğlu'nun muhakkak ki katkısı var. Ama daha önemli bir şey vereyim.
Melih Aydın, Nebi Hatipoğlu.
Daha önemli bir şey söyleyeyim. Melih Aydın yaklaşık 8 ay önce hiç ismi yokken, anılmıyorken Bir propaganda başlattı.
Hı.
Bir tırnak içerisinde siyaset, Türkiye'de siyasetin sevdiği veya Türkiye seçmeninin sevdiği o şov dediğimiz kısmı o kadar
Tadında yaptı.
tadında yaptı ki yani ne iğreti olduk. Hatta bazen keşke video paylaşsa da seyretsek falan vaziyetine geldi Eskişehir'de bir kesim. Melih Aydın'ın çok ciddi bir katkısı olduğunu kimse inkar edemez. Bunu her yerde gördük. Ama dediğim gibi son sözümü söyleyeyim.
Bir gireyim araya. Söyle.
Tabanının bu kadar yıprandığı, Eskişehir için konuşuyorum. Çok tabii tabanının, teşkilatının bu kadar yıprandığı bir süreçten belki oyunu koruması veya işte %14'lerde tutmasının birkaç nedeninden biri Nebi Hatipoğlu'dur.
İYİ Parti mi? Ha.
Ama Nebi Hatipoğlu'nun götürdüğü de vardır. Bakın yani sen işte partiye emek vereceğim, bilmem ne yapacağım, birdenbire birinci sıra bu parti tabanını rahatsız eder. Hele İYİ Parti gibi tırnak içerisinde bazı ideolojik sahipleri varsa,
Şu çarpıp duruyor ya bunu. Biraz yukarı alabilir miyiz?
bazı ideolojik sahipleri olan partiler buna daha şey olurlar, tepki verirler.
Ses geliyor. Ama Soner, o hangi partide yok? O zaman AK Partili ne yapsın?
Tamam canım.
Birinci sıraya bakan, birinci sıraya bakan, birinci sıraya bakan. Şimdi bir de ikinci sıraya bakan.
Ya işte AK Parti'den götürdü.
CHP ne yapsın?
AK Parti bunun bedelini ödedi.
CHP 74 yaşındaki eski il başkanını Abdülkadir Adar'ı dördüncü sıraya yazdı.
Evet.
MHP dışarıdan Bülent Maşoğlu'nu aldı geldi. Tırnak içerisinde dışarıdan yani Eskişehir'de o kadar.
Bak her liste tartışma yaratır. Bundan bahsetmiyorum. Ben A kişisi olsun dedim. Sen B, bak bu parti içi meseleler çözülebilir.
Ben İYİ Parti'ye,
Ama İYİ Parti bak Nebi Hatipoğlu'nun getirdiği kadar götürdüğü de vardır. Yani bunu kimse yadsıyamaz. Daha iyi bir aday mesela orada bir İYİ Partili olduğu zaman oylar yükselir mi diyemem ama İYİ Parti Nebi Hatipoğlu'na defans muhakkak olmuştur tabanında.
evet, görüşüm bu yönde. Peki ben şimdi
Yani Arslan Kabukçuoğlu'nu şuraya otursan de sor bakayım Nebi Hatipoğlu hakkında ne diyorsun? Eski milletvekili. Bak %90 hani tabandan bile olsa <laughs> buraya otur ama sonra off the record konuş.
buraya oturtursak bir şey demez. Yani yayını kapatırsak belki. Şimdi partileri gezdik Nur Öven'le birlikte. En kötü durumda, daha doğrusu en böyle negatif olan İYİ Parti'ydi. Yani bir şey, negatif elektrik dolaşıyordu ortada.
Niye?
İşte ben biraz da ondan diyorum. Öyle değil miydi?
Ya iki mi bekliyorlardı?
Öyle değil miydi arkadaşlar?
İki bekliyorlardı.
İki beklenmedik de.
İki de şöyle kötü, Özlem neydi ismi? Özlem.
Ayrancı.
Ya bak mesela ikinci sırayı hani diyorlar çalışıyorlar falan filan da ya ben bir gazeteci olarak Özlem Ayrancı'yla yüz yüze gelemedim ya. Nerede çalıştı Özlem Ayrancı? Ya siyasetten de biraz hani hiçbir şey vermeden bir şeyler alayım demek veya hiçbir emek harcamadan bir makam kapayım demek biraz günümüzde olacak bir iş değil ya.
Bunları çok konuşacağız ama dediğim gibi İYİ Parti en şu anda enerjisi, morali düşüktü biraz. Belki Cumhurbaşkanlığı seçiminin etkisi olabilir, yorgunluk olabilir ama Notumuz böyle.
O Cumhur...
Gecenin ikinci kaybedeni
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Niye?
CHP bir milletvekili artırmıştır. Evet, oyunu artırmıştır. Ama Eskişehir gibi bir yerde 3 belediye başkanı, merkezde 3 belediye başkanı, ikisi artık Türkiye'ye mal olmuş. Yılmaz Büyükerşen, Ahmet Ataç. Ardından Sosyal Demokrat Halkçı Kazım Kurt. 20 yıldır hocanın 25, Ahmet Ataç'ın 20, Kazım Kurt'un da 10 yıl neredeyse belediye başkanlığının ardından sen hala %35, 36. Tamam, Eskişehir uzun yıllar siyasal ortalaması.
2015'te 60 küsur yıllık bir başarı sağlanmıştı Haziran seçimlerinde.
Evet.
O seçim, o başarı bir daha tekrarlandı. O zaman 225 bindi. Şu anda 111 12 binlerde değil mi?
Ben kimse kusura bakmasın. Ben CHP'nin bu bir vekil artırmasına rağmen bunu başarı olarak görmüyorum. 4 vekili zorlamalıydı. Zorlayabilmeliydi Eskişehir'de. Daha ne zaman zorlayacak Soner? Ekonomiye bak işte, hep konuşuyoruz.
İşte onunla ilgili ben bir şey söyleyeceğim.
CHP'de bir liste tartışması olur mu, başlar mı bilmiyorum ama ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu şartlarda, bu ortamda 3 milletvekili çıkarması, hiç kimse kusura bakmasın, gecenin kazananı değil.
Şimdi CHP'de 4, Eskişehir'de 4 ilçe Millet İttifakı'nı birinciliğe taşıdı değil mi? Odunpazarı, Tepebaşı, Ha, bir de Mahmudiye mi?
Bu ilçelerde ne oldu?
4 bu Millet İttifakı kazandı. Şeyde de Kılıçdaroğlu kazandı.
Ha.
Şimdi Seyit Gazi Millet İttifakı'nı ve Cumhurbaşkanı'nı yani Kılıçdaroğlu'nu birinciliğe taşıyamadı. Seyit Gazi CHP'li bir belediyedi. 2. Ekonomik krizle bu kadar haşır neşir olmuş bir ülkenin yurttaşlarına umut aşılamak elbette ki yerel aktörlerin de sorumluluğu. Ama biz şunu, yani Türkiye'de biraz daha muhalif partiler şunu yapamıyor bir türlü. Girdikleri alanı politikleştiremiyorlar. Bak biz bunu nereden anlıyoruz?
Hı hı.
Ben programa girmeden önce de paylaştım. TOGG'a binebilecek. TOGG hani AK Parti'nin şeyiydi ya, burada gezdirildi ya.
Hı hı.
Biraz param olsa da TOGG alayım diyecek. İnsanların neredeyse tamamı Eskişehir'de gitti AK Parti'nin karşıtına veya Cumhur İttifakı'nın karşısında dikildi, oy verdi. Yani Millet İttifakı'na verdi. Ama TOGG'a binemeyecek maddi olarak. Parası olsa bile TOGG almayacak. Yani gidip altın alacak, döviz alacak, ev alacak. Yani yatırım yapacak kırsal kesimdeki insanlar. Gitti AK Parti'ye oy verdi. Bunun nedeni ne biliyor musun? Eskişehir'de başta CHP olmak üzere alanı politikleştirememesi. Yani bir bilinç kendiliğinden, yani AK Parti karşıtlığı elbette yani ekonomi kötü giderse oluşabilir ama AK Parti karşıtlığının Vücut bulabilmesi için oraya bir bilinç aşılanması lazım. Bu salt yani işte ekonomi kötü gidiyor. Ekonomi kötü gidiyor. Evet. O E'yi bir türlü diyemedi. Şu anda da mesela Türkiye'de mesela ben patlama yapmasını bekliyordum. Hakikaten benim için büyük sürprizdir Türkiye genelindeki CHP'nin aldığı oy oranı. İlginç yani. Eskişehir'de de bunun yansımaları olur ama ben Eskişehir CHP adına bence bu seçim tırnak içerisinde sayılar göz önüne alındığında başarılıdır.
Başarılı mı?
Başarılı, tartışılmasız başarılıdır. Kimi koyarsan koy. Bak CHP ne yaptı? Broşür dağıttı. CHP ne yaptı? Müzik araç gezdirdi. CHP'nin yapması gereken Emek'te bir kahvesi olması lazım. Emek'in herhangi bir sokağında bir berberi olması lazım. Emek'in işte 4. bulvarında bir kasabı olması lazım. Bunlar CHP'lileştirilmedikçe, muhalefet kanalında eklemlendirilmedikçe sen seçim dönemi ha bildiri dağıt, ha müzik dinlet, bu olmaz.
Bak bu CHP'nin sabah biraz daha detaylandırırız ama CHP'nin oylarına Eskişehir'deki HDP, Yeşil Sol Parti oylarını ekle. Çok ciddi oranda oyda düşüş var. Burada 25 bin, 30 bin oy.
Yaklaşık 12 bin oy ve 10 bin oy yok.
Bak tip
Tip 9 binde kaldı. 9 binde değil mi arkadaşlar? Var mı? 9 binde kaldı diye biliyorum. 9 bine yükseldi tip.
yani tip vermiş mi oy yoksa CHP'ye kaçmış mı oylar?
Bence İbrahim Arslan faktörü orada. Sol ve sosyalist tabanı İbrahim Arslan'ın yani minimum seviyede kaçmıştır kaçsa da.
Yani CHP'ye gelmiş bu oylar.
Evet, CHP'ye geldi yani.
Bak bunları da ekle. Saadet, Gelecek, Deva, Demokrat Parti. Oylar da CHP'ye geldi.
Evet.
Bak ortada yani elbette bunları daha iyi bilenlerle konuşacağız. Rakamları hepsini ortaya koyacağız ama bunları da alt alta yazdığın zaman Cumhuriyet Halk Partisi yani bilmiyorum.
Her şey çok sıcak. Ya her şey çok sıcak. Yani bir okuyup bir bu seçimin çıktıları daha yok elimizde bence ama işte bugün gece okuyacağız büyük ihtimal, yarın sabaha şey yapacağız.
3 vekil kazanmak başarı mı? Hı hı.
Ama ben net söyleyeyim, AK Parti seçimin açık ara kaybedenidir. Keşke bu kayıp da şey olsaydı. Ülke kötü yönetiliyor. Bak Türkiye genelinde olduğu gibi Eskişehir'de de ülke kötü yönetiliyor'un yansıması yok. Listeler kötü. Bunun yansıması var. Bu neden kaynaklanıyor? Muhalefet ekonominin kötü olduğunu herkesin bildiğini söyledi ama karşısına bir şey işleyemedi. Bir şeyi söylemekle işlemek arasında fark var. Nüfus ettiremedi onu.
AK Parti bir de kutlamaya hazırlanıyormuş. Biz AK Parti'ye gittiğimizde binaya çıkmadık.
Evet. Davul zurnalar çalınmış zaten belli süre. Hasan Burgaz'ın keyfi nasıl ya?
Hasan Burgaz'ı göremedik. Yukarıdaydı. Muhtemelen çok başı kalabalıktı. Çay içelim falan dedi ama yani yukarı çıkmadık. Aşağıda daha bir şey ortam vardı.
Zaten seçim sonucunda da çay içmeye pek moral müsait değildir herhalde, tahmin ediyorum. Var mıydı üzüntülüler? Vardır.
Yani şöyle teselli ediyor olabilirler birbirine. En azından kimse kazanamadı.
Mesela şeyi düşün, tamam mı?
İlk turda yenilmedik.
Ne demek istediğimi daha rahat anlatayım. Mesela Dündar Ünlü'nün olacağı bir listeyi düşün.
Harun Karacan tekrar olsaydı, Zihni Çalışkan olsaydı,
Ya Eskişehir, Türkiye'de siyaset şu. Ben en basit kimle kavga edeceğim ya?
Burhan Sakallı,
Bak şeyi geç. Hani kime gidip sarılacağım, kimle işte dertleşeceğim falan geç onu. Kimle kavga edeceğim? Bakanla kavga edebilir misin? Edemiyorsun. Ayşen Hanım'la edemiyorsun. Yani uyumuyor. Vatandaş gidip ya sen bunu niye böyle yaptın diye.
Hasan Burgaz,
Ha, yine gidip dönüp Metin Tezişçi, Hasan Burgaz bunlara kalacak iş gibime geliyor.
Metin Tezişçi, Hasan Patel.
Ya bir de AK Parti il yönetimi de çok zayıf yani hakikaten hiç.
Aa dur. İl yönetimleri. Uzmanlık alanım.
Evet.
Hepsi sınıfta kaldı. Biraz böyle Rasim Ozan Kütahyalı gibi oldu. Demek ki saat 1'i geçince insan böyle oluyor <laughs> biraz. Şimdi ya bir cümle, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs>
Bir cümle söylemeden İsmail Candemir'i MHP İl Başkanı'nı bir kenara bırakıyorum. Nerede AK Parti İl Başkanı Süleyman Reyhan? Nerede Recep Taşel? Recep abi yine biraz göründü. Sosyal medya falan kullandı ama nerede Emine Dizgil? Aklımızda kalan bir cümlesi yok.
Hiç yeterli değil. Başka bir şey. Mesela bir iş yerinde böyle birbirini sevmeyen adamlar çalışır da o iş yerinde böyle ne yaparsan yap kötü olur ya.
Siyaseten
Bütün yönetimler o gibiydi.
biraz öyle.
Bir şey söyleyeyim, biz Zafer Partisi'ni hiç görmedik neredeyse bu seçimde ama bence Eskişehir'de sürpriz yapan ve Türkiye genelinde de Sinan Oğan sürpriz yapan isimlerden biri.
Sinan Oğan kesin.
Ama Zafer Partisi Eskişehir'de de bir sürpriz yapmış. 12-13 bindi ben en son gördüğümde.
Çok ciddi bir oy.
12-13 bin.
İlk seçimde.
Yani bu Sinan Ateş olayının bence ülkücü camiadaki yansımasından kaynaklı olarak alınan tepki oylarının birikimi, yansıması.
Hı. Yansıması. 3-2-1. Yeni milletvekillerimiz var. Hayırlı olsun. Artık onlarla yola devam edeceğiz.
Evet. Şimdi bu milletvekilleri, yani seçilen milletvekillerine baktığımız zaman
En kolay kimi ararız?
Nebi Hatipoğlu'nun performansını bilmiyoruz. Vekillik performansı. Aday performansı bence iyiydi.
Hı hı.
Ha, yine de yani çok gezdi. İftarlar yaptı. Hemen hemen her yere girdi çıktı değil mi? Bütün ilçeleri gezdi. Performansı iyiydi.
Kesinlikle. Onu tartışamayız.
CHP'li iki vekilin vekil performansını biliyoruz.
Hı hı.
Utku Çakırözer'le Jale Hanım'ın. İbrahim Arslan'ın da belediye
Yerel yönetimler.
performansını biliyoruz. Yerel yönetimlerden politik bir kişilik. Yani Eskişehir'in mahalleleri, sokakları daha bir politikleşecek İbrahim Arslan'la beraber.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. Kim kalıyor? İşte Fatih Bey ile Ayşen Hanım hakikaten nasıl bir performans sergileyecekler ben bilmiyorum. Çünkü TOGG'a binip gezmek, bir de ne vardı?
TOGG'u niye taktın bu kadar ya?
Ya tamam ama bununla sen Eskişehir'in birinci sıradayı TOGG demedin mi sen?
Binemediğin için mi? Getirin TOGG'u binsin. <laughs> Dedim ama bindikten sonra fikrim değişti.
Bunu diyen bir adam olarak <laughs> iki valilikle işte birkaç etkinlik yaptılar.
Beni TOGG'a bindirdiler ve benim fikrim değişti.
Bir sabah kahvaltısı yaptılar basında, hatırla.
Hı hı.
Hani böyle son dakika golü gibi yani öyle bir şey oldu. Aceleye geldi o da.
O zaman başlığımızı söyleyelim. Hadi o gün seçime etki etmesin diye söylemedik.
Söyle.
Bugün söyleyelim.
Söyle.
6 gün vardı seçime. Orada kahvaltımızı yapıyoruz bir yandan.
Ha o zaman biz attıydık manşete, evet.
Dedik ki AK Parti adaylarını tanıttı.
6 gün, son 6 gün kala.
Ünlem gibi.
<laughs>
Tabi tanıtma değildi o. Aday tanıtımı falan oldu da biz hani basınla bir araya getirmesi, buluşması, kanlı canlı bütün adayları bir arada görmemiz son 6 gün kala olmuştu. Organizasyona bir göndermeydi ama o AK Parti de diyor ki kardeşim 1 Mayıs'ta yapacaktık. 1 Mayıs'a denk geldi. Ondan sonra şöyle oldu, böyle oldu. Bakan zaman zaman şehir dışına çıktı.
Yalnız
Mersin'e gitti, Konya'ya gitti, doğalgaz törenine gitti.
şu anda bizi feci halde ülkücüler izliyor herhalde.
Evet. Kazananı söyle, boş yapma. Dur, kazanana gelemiyoruz. Bu akşam Kaybedenler Kulübü.
Kazanan CHP ya, açık ara CHP. Yani ülkede oyları düşmüş.
Değil, değil, değil.
Yani aynı kalmış.
Hı.
Üçüncü vekili aldı. Diyorum ya 60 küsur yıl sonra gelen başarıyı tekrarladı. Yani neyi tartışacağız?
7 Haziran 2015'te evet öyle demiştik.
3 vekil yapmıştı. Evet.
69 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi birinci oldu diye.
Yani tekrar bunu şey yaptı. Ha dediğin gibi Demokrat Parti'nin oyları geldi. Saadet Partisi'nin oyları geldi ama hani bir vekil ya 225 bindi o zaman oyu CHP'nin. Değil mi? Yanlış hatırlıyorum. Bir onlara bakalım. Şu anda 210 küsür binle aldı 3.
7 Haziran yaşanıyor gibi yani.
vekili. Evet.
MHP ve İYİ Parti'nin yer değiştirmesi.
Ama bu kadar ekonomi kötüyken ben anlamıyorum ya. İşte sabah kahvaltılık alıyorsun 300 lira para gidiyor.
Evet, ben de onu diyorum işte.
Bilmem ne alıyorsun 400 lira para gidiyor.
Ben de onu diyorum.
Böyle bir ortamda muhalefetin bu kadar az oy çıkarması Türkiye genelinde ayrı bir konu. Eskişehir'de AK Parti nasıl bir vekil çıkarmadı onu da <laughs> ayrı bir şey. Bir vekil bekliyordum ben AK Parti'den.
Acaba 7 olsaydı nasıl olurdu? Milletvekilimiz 7'den 6'ya düştü.
3-3-1 olurdu herhalde o zaman yine. Her neyse şimdi ikinci tura kaldı seçim.
Evet.
Arkadaşlar ikinci tura kaldı mı? Var mı bir bilginiz?
Biz de 23 dakikadır yayındayız.
Biz de kapatalım artık, yorgunuz.
Ama Mustafa Üzer Bey diyor ki usta reis
Recep Tayyip Erdoğan canlı yayın yapacak.
Kazananı söyle, boş konuşma.
balkon konuşması yapıyor diyor.
Sen nereden geliyor?
Vallahi biz AK Parti'den geliyoruz. Aşağıda biraz eğlenenler vardı AK Parti'de.
Var mı balkon konuşması?
Yani yapılacak denildi 2 dakika önce ama
Kazandı mı yani şey?
yok, konuşma yapacağım dedi.
Ha.
Açıklama olabilir.
Bu seçim her şeye gebe diyormuşum. <laughs> Doğru.
Sabaha kadar buradayız.
Bitti.
Milletvekilleri böyle. Yeni milletvekilimiz var. 6 milletvekilimiz. 3'ü Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ikisi AK Parti'nin, biri de İyi Parti'nin Nebi Hatipoğlu. Yerel seçimlere yansıması olacak. Cumhuriyet Halk Partisi İbrahim Arslan biraz daha politik artık bir çizgiye, sol, sosyal demokrat söylemler daha fazla duyacağız.
Eskişehir'in kavga da edebileceği, konuşabileceği de bir vekil yani İbrahim Arslan bence öyle.
Evet.
O okulu oluşturur yani herkesin.
Ve şöyle demesek iyi olur, denmese iyi olur. İbrahim Arslan'ın 20 yıl, 30 yıl, belki 40 yıla varan siyasal yaşamının Herkese de nasip olmayacak. Öyle çok insan var o şekilde yaşayıp mücadele eden ama İbrahim Arslan Allah'ın sevdiği kulu oldu ve bunu tattı. Bu güzel bir şey ama bunu herkes yaşayamıyor.
Şimdi İbrahim Arslan'ı arasın ama mutsuzdur.
Aramaya gerek yok, biz oradaydık.
O mutsuzdur yani.
Ha yani Mona Lisa tablosu gibiydi.
Biliyorsun.
Yüzünün yarısı gülümserken yarısı böyle.
Tabii tabii. Şimdi CHP'lilerde o hayal kırıklığı çok fazladır.
<laughs>
Bence CHP'ler değil de o muhalefet partilerinin tamamında o hayal kırıklığı vardır.
Hani iktidar olamadıktan sonra benim milletvekili olmam neyi değiştirir? Rahmi ne diyorsun? Bir şeyler attın Rahmi.
Ajansından bir şeyler var.
Anka peki.
En üstteki yakınlaştırıp okuyabilirsin.
Evet. Seçim ikinci turda açılan sandık 99.3. Recep Tayyip Erdoğan 49.3, Kılıçdaroğlu 45.0. Şimdi Kılıçdaroğlu yayına girmeden önce bir açıklama yaptı. Dedi ki itirazlar var. Bizim sandıklar, yüksek oy aldığımız sandıklar falan ama oralardan gelse ne olacak? %4'lük bir oy farkı var. Bilemiyorum yani ikinci tur bir 14 gün daha. Bu arada yurt dışı tabii hepsi olmuş ya. 99.3.
Belçika'danmış selamlar. Şimdi bu Belçika ne diyorsun bu yurt dışında?
Yurt dışı oylara hiç bakamadım. Çünkü biz
Yo yo, yurt dışından oy kullanma işine ne diyorsun? Mustafa Üzer Belçika'dan şey yapıyormuş da.
ya bu seçimde de her seçimde olduğu gibi tartışıldı biraz ama sonuçta bu insanlar da bir şekilde gelip burada emekli olduktan sonra vakit geçirecekler. Burada yaşayacaklar. Onun için bir sıkıntı görmüyorum ben ya.
Bence yani bu ekonomide de böyle yurt dışına bakman, yani bu ekonomi böyleyken ben bir muhalefetin seçim alamamasını hakikaten akıl sır erdiremiyorum.
Oy vermesin diyorlar değil mi?
Ya bir şey eksik yani. Bulamadık.
Burada salt bazı şeyler üzerinden gidilmemesi lazım. Yani işte burada hep konuştuk bunu. Ekonomi kötü, o zaman iktidar gider. Şu şöyleyse bu böyle. Siyaset böyle değil.
Ama onu biz değil Demirel dedi. Tencere kaynamazsa gider dedi.
Ama şu anda o normal iktidarlar için şimdi burada kendini biraz dinle, biraz İslam'la değil mi?
Şu ana kadar da en güvendiği şeydi muhalefetin.
Özdeşleştirmiş, o şekilde hareket eden, yani Cumhurbaşkanı'nın son hadi mitingi diyelim tırnak içerisinde Ayasofya'daydı. Yani sabah nasıl bir paylaşım gördük Nur? Bir oy Eren Bülbül'e, bir oy Ayasofya'ya. Yani şimdi bunlar Tali Şarot diye size de söyledim. Başkalarının Aklı diye bir kitap var. Rakamlar evet güçlü. Ben seni ikna etmek için geliyorum. Diyorum ki ya Soner kardeşim bak böyle böyle rakamlar koyuyorum öne. İstatistik öyle TÜİK falan değil. Çatır çatır istatistikler.
Hı hı.
Ama inançlar daha güçlü. Soner'in bir inancı var. Bugüne kadar biriktirdiği korkuları var, hayalleri var. İşte çocuğundan ona geçenler var, eşinden, çevresinden falan. Onlar daha güçlü.
Biraz da şöyle bir şey var zannediyorum.
Biz sadece beynimizle hareket etmiyoruz.
En zor idare edilen meslek grubu hangisidir biliyor musun?
Ben biliyorum.
Gazetecilik bence.
Yok. Futbolculuk. Bak trilyon trilyon para verirsin.
Futbol.
Bir türlü zapturap altına alamazsın. En kolay idare edilen meslekler hangisidir? Bak asgari ücretlerle çalışan böyle çok, çok böyle yani o yüzden bence hani ekonomik veriler kötüleştikçe bir iktidar gider demek yerine biraz bunu düşünmeleri lazım muhalefetin artık.
Hmm.
Yani toplumun çok kolay idare edilebilir bir yere geldiğini de düşünmeleri gerekiyor. Mesela futbolcuyu trilyon ver, resti çekip adam gidiyor ve itirazını şey ama bir asgari ücretliyi istediğini yap.
Evet.
Biraz buna da kafa yorması gerekiyor.
Belçika'ya selamlar Mustafa Bey. Evet, bitirelim yavaş yavaş. Bugünlük. Çalışmaya devam ederiz gerçi de belki yayında karşınızda olamayız. Yarın daha net bilgilerle, daha sağlam bir kafayla.
Ha şu güzeldi. Bak ben şunu söyleyeyim.
Daha.
Hiçbir şiddet olayı yaşadık mı?
Aa,
Münferit olarak belki birkaç yerde, küçük yerde olmuştur.
neler neler duymuştuk ama. Neler neler duyduk.
Evet. O olaylar yaşanmadığı için ben de teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkürler. Yani yayını kapatmak için değil hani.
Yok yok.
Sağduyulu davranan, oy sayımında, adaylık sürecinde Türkiye demokrasisi adına çok güzel bir süreci.
Aynen aynen ben de çok teşekkür ediyorum.
Bir iki olay oldu Erzurum falan, onu saymazsak bu kadar gergin ve kritik bir seçimde hemen hemen hiçbir şey olmadı sayılır.
Yani insana çok biricik gören bir yapıda değilim yani öyle bir tane falan insan falan diyen bir adam değilim ama böyle seçimdi işte bazı toplumsal olaylarda da boş yere insanın canının yanmasına ifrit olurum. İlk öyle bir şeyler yaşamadık.
Evet. Biz şimdi arkaya geçiyoruz, arka odaya, ofise. Tekrar çalışmaya devam ediyoruz. Son sonuçları, Eskişehir adına son sonuçları sizlerle paylaşacağız. Esgündem26.com Soner Uçak onun başında olacak. Biz de Eskişehir Net'i son bilgileri yüklemeye çalışalım. Yarın tekrar görüşürüz. Seçimi böyle ikinci tura bıraktık herhalde. Son bilgi 1.30 itibariyle Eskişehir'de milletvekili dağılımı 3-2-1 oldu.
Bırakıldı evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.